Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'umuzdan bahsedeceğiz. Transfer gündemimiz var. Özellikle artık ikinci kamp döneminin de bitmesiyle beraber ligin başlamasına da artık sayılı günler kalmışken hepimizin de kafasından geçen artık şu sol bekte gelsin, santrafor'da gelsin. Bu alternatif oyuncular kimlerse gelsin arkadaşlar. Hepinizi çok iyi anlıyorum. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Hoca da yöneticiler de bu şekilde düşündüğünü biliyoruz zaten. Ve bunun için de artık sıcak gelişmelerin yaşanmasını bekliyoruz. Artık hareketlilik arttı. Sol bekle alakalı gelişmeler var. Bir tane kötü haber var. İbre hangi oyuncuya döndü? Yerli oyuncularda hangi oyuncularda daha sıcak Trabzonspor takımı? Sörloth'la alakalı basında çıkan haberler var. Bütün bunları değerlendireceğimiz, sonuna kadar izleyeceğiniz bir video olacağını düşünüyorum. Öncelikle tabii dün bir video yayınladık. Ümraniyespor'un analizini yaptık. Sizlerle bununla alakalı birazcık soru cevap şeklinde devam ettik arkadaşlar yorumlar bölümünde. Sizlerden gelen bir iki tane soru var. Bunları cevaplandıracağım ve bu haberlere geçeceğim. Şimdi kaleciyle alakalı yani sormuş olduğum soruya soruyla cevap geldi daha çok, hani yeterli mi sence, sence yetersiz mi gibisinden. Şimdi Arda çok iyi bir kaleci zaten. İyi bir kaleci olmasa Trabzonspor takımıyla antrenmana dahi çıkamaz. Bunun altını çizelim. Erce birinci kaleciliği götürebilir mi? Evet, Erce birinci kaleci olabilir ama nereye kadar götürebilir? Bu psikolojiyi nereye kadar taşıyabilir? Ben bilmiyorum. Ben Erce'yi daha önce hiç almış kale gitmişken izlemedim. Yani Trabzonspor takımının kalesini aldıktan sonra Uğurcan Çakır gibi götürebilir mi? Orayı doldurabilir mi? Bilmiyorum. E şimdi Abdullah Hoca sabah akşam bu oyuncularla yatan kalkan, onlarla beraber olan bir teknik adam. Eğer kaleye Mert Günok istiyor ise arkadaşlar bu şarttır, lazımdır. Çok tecrübeli bir teknik adam. Ligimizin en tecrübeli teknik adamlarından bir tanesi. Onun için atıyorum şimdi İsmail Köybaşı bence en çok anlaşmaya yakın oyuncu yerli oyuncu arasında. Eğer İsmail Köybaşı'nı Abdullah Hoca gelsin diyorsa arkadaşlar biz bunu kabul etmek zorundayız. Bu oyuncuları alkışlamamız, hoş geldin dememiz gerekiyor. Çünkü Trabzonspor takımımızın faydasını sağlayacağı oyuncular bunlar. Şu an eldeki oyuncular bunlar. Şu an ben size soru sorayım. Türkiye'de e, yerli olarak alabileceğim bana bir tane sol bek söyleyin. Bir tane sol bek söyleyin. Yok arkadaşlar, milli takımımızda oynayan sol bek Umut Meraş, görüyorsunuz alternatifi Beşiktaş'tan Rıdvan'ı götürdü hoca. Yani yok Türkiye'de sol bek alacağımız. Birkaç tane isim söylersiniz, Sivas'tan söylersin, oradan bunu, ama arkadaşlar almaya kalk iki milyon üç milyon euro bonservis parası isteyecekler. E şimdi sen ne yapacaksın? İsmail Köybaşı'nı alacaksın. üç milyon dört milyon taş çatlasın beş milyon T L vereceksin. Az para mı? Değil ama şu anki piyasaya baktığımız zaman az. Trabzonspor takımında beş milyon euro beş milyon T L'den aşağı kazanan oyuncu yok neredeyse. E düşündüğün zaman da makul geliyor. Şimdi dünkü maçta sordunuz bana Bakasetas, Yunus Mallı, sağda Gervinho, solda Nwakaeme, ileride de Koita ile başladık diyelim. Şimdi bu muhtemel kadroda nasıl bir e, pozisyon alımı olacak. Şimdi Abdülkadir Ömür geldiği takdirde Abdülkadir Ömür e şimdi bayağı bir sıkıntı çıkacak orta sahada. Şimdi Berat, Hamşik, Abdülkadir Ömür dediysek Yunus Mallı ve Bakasetas'ı biz kenara çekeceğiz mecburen. E, Santrafor'a bir oyuncu gelse Koita'yı kenara çekeceğiz. Bu takımda Bakasetas yedek kulübesinde olur mu? Çok fazla soru işareti var. Abdülkadir Ömür'ü sağa koysak Gervinho'yu nereye koyacağız? Bu inanan Abdullah Hoca çok tecrübeli bir oyun teknik adam pardon. Abdullah Hoca çok tecrübeli bir teknik adam. Bu kadroyu en iyi şekilde kullanacağını düşünüyorum ben. Gerçekten işi çok zor. Bu kadroyu idare etmek gerçekten çok zor. İleride hücum hattında bana sorduğunuz soruda kim oynar diye ben size söyleyeyim arkadaşlar. Sol beke yerli bir oyuncuyla başlamayı tercih etmez isek dört yabancı koyarsak Berat, Abdülkadir, Ömür ve kaleciyi tercih edeceği için arkadaşlar Hamsik'i de Berat'ın yanına koyacak. Oradan Bakasetas kenara gelecek. Gervinho sağda, solda Nwakaeme, ileride de arkadaşlar yeni gelecek santrafor olacağını düşünüyorum ben. Benim kafamdan geçen kadro bu. Sol bekte İbre şu anda arkadaşlar Gabriel Fuentes'e döndü. Gabriel Fuentes biliyorsunuz Kolombiyalı bir oyuncu. Daha önce de konuştuk bu oyuncu. Bu sene yirmi yedi maç yedi tane asist yaptı. Toplam junior takımda yüz yirmi bir maç üç gol on beş tane asist yaptı. Bonservis iki buçuk milyon eurolar konuşuluyor bu oyuncunun. Biz Trabzonspor takımı olarak Alioski ile aramızda çok az bir pürüz kaldı. Hani iki buçuk istiyor, bir iki nokta bir verdik bonuslarla. Yani bu pürüzü çözmek mi daha akıllıca? Yoksa biz bu oyuncuya iki buçuk milyon euro bonservis verip bir milyon euro da kendisine vermek mi daha mantıklı? Tabii bu bir iddia. Gabriel Fuentes'i Trabzonspor takımının istediği ve bu işi bitirmek için çaba sarf ettiği yazıldı arkadaşlar. Bu bir iddia, bana biraz e, olmaz gibi geliyor bu transfer haberi. İbre buraya döndü deniliyor ama bana göre dönülmedi. Çünkü Abdullah Hoca'nın Alioski özellikle çok fazla istediğini biliyorum. Alioski için de Galatasaray ve Fenerbahçe'de devrede, yurt dışından takımlar devrede, C S K devrede, birçok takım devrede Alioski ile alakalı ama şu ana kadar kimse parayı veremediğini görüyoruz. Verselerdi Alioski şu ana kadar zaten imzasını patlatırdı. En yakın teklifin Trabzonspor takımının verdiği ve Trabzonspor takımının da artık bu oyuncuyu eğer gerçekten istiyorsa Abdullah Hoca bu oyuncuyu alın gelin diyorsa, yani biz ekonomik olarak durumları bilemiyoruz tabii ki. Buradan konuşuyoruz, yorum yapıyoruz. Yanlış bir şey söylüyorsak kimse kusura bakmasın ama bu işi bitirsin, getirsin diye düşünüyorum ben. Bugüne kadar konuştuğumuz sol beklerin arasındaki bir numara Alioski. Biz bonservisi elinde olsun, işte şöyle olsun böyle olsun derken işte alın size elinde bonservis olan bir oyuncu daha. Bunu getirebilirsek çok güzel olacağını düşünüyorum ben. Şimdi Ömer Toprak dün konuştuk, Werder Bremen'den ayrılması gündemde. Werder Bremen küme düştüğü için zaten kulüp yöneticisi açıklama yaptı. Biz iki milyon euroluk maaşını verme ihtimalimiz yok Ömer Toprak'ın dedi. E şimdi Ömer Toprak'ın hani oradan ayrılması yüzde yüz garantileşti. Türkiye'ye gelmek istiyor ki Almanca gurbetçi oyuncularımızın daha çok futbol dönemlerinin sonlarına doğru vatanımıza dönelim, orada oynayalım falan diye bir istekleri, bir hayalleri vardı. Ömer'in de ben böyle bir hayali olduğunu düşünüyorum. yirmi yedi kez A milli takımımızda oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz Ömer'i. Ömer hani ayakları iyi olan, daha önce de konuştuk. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama işte benim kafamdaki tek soru işareti şu. Ben Ömer'i iyi tanıyorum yani. Ömer gelip de Trabzonspor takımındaki yedek kulübesinde oturmayı tercih eder mi?
Bence etmez ama çıkan haberleri yorumluyoruz. Ömer'in Trabzonspor takımının adı geçiyor. Ömer bu takıma geldiği zamanda da şöyle bir şey var. Hoca Edgar Ömer arasında rotasyonlar yapabilir. Atıyorum Ömer'i koyduğu zaman o defansa önüne Berat kaleci dedik mi ileri komple hücum yapabilir. Şimdi maçtan maça Ömer tercihi kullanılabilir. Atıyorum Edgar oynar otuz maç, Ömer oynar yirmi beş maç. Bu şekilde rotasyon yaparsa Abdullah Hoca hani Ömer bu şekilde gelir diye düşünüyorum ben. Zaten garanti parası olacak diye e, hesap ediyorum ben. Bilmiyorum, sizlerin düşüncesi de merak ediyorum tabii ki de. Altı sizler de lütfen yorumlarınızı yazın. Bana katılmadıklarınızı yazın, katıldıklarınızı yazın. Benim yanlış bildiklerimi düzeltin lütfen. Yapan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Çok teşekkür ediyorum. Dikkatli izleyicilerimin olduğunu farkındayım. Dalbert işi bitti gibi, olmayacak gibi arkadaşlar. Oyun İtalya'da kalmak istiyorum dedi ve Cagliari takımıyla anlaşmaya çok yakın oldu. Ve Cagliari takımıyla prensipte anlaştığı konuşuyor Dalbert'in. Zaten Dalbert Türkiye'ye gelmek istemediğini belirtmişti. Bunu daha önceki videoda söylemiştim. Lapadula bekliyor. Lapadula santrafor bölgesinde Trabzonspor'un kontak kurduğu bir oyuncu. Top tekniği olan, dönüp vuruşlar yapan, defansın arkasına koşan tecrübeli bir golcü olduğunun altını çizdik Lapadula ile alakalı. Lapadula şu anda beklemede. Dorukhan gündemi çıktı. Biz de burada konuştuk Dorukhan'ı. Abdullah Hoca Dorukhan gündemimizde yok. Ee, Dorukhan'la alakalı bir tasarrufumuz yok dedi. Dorukhan böylelikle arkadaşlar e, hemen transfer gündeminden çıkartmış bulunuyoruz. Ama bence Dorukhan değerlendirilebilirdi. Değerlendirilebilirdi. İstediği parayı bilmiyoruz, şartları bilmiyoruz, sakatlık durumunu bilmiyoruz. Tabii e, Abdullah Hoca Beşiktaş takımının ister istemez bir bağlantısı var. Kulüp doktoru o bu. Sormuştur belki son durumuyla alakalı ve Dorukhan'la alakalı tasarrufu olmadığını söylediğine göre vardır bir bildiği diyoruz hocanın. Dorukhan'ı da bir tarafa atıyoruz. Şimdi Ekuban'ın şöyle bir gelişmesi var arkadaşlar. İtalya'da Genoa takımının Ekuban'la alakalı girişimler yaptı. Ekuban'ın bu takımla beraber prensipte anlaştığı ve iki milyon euroya vermeye hazır olduğu konuşuluyor bu takımın. Şimdi kusura bakmasın da yani Ekuban gibi milli bir oyuncuya iki milyon euro vermeye hazır olan bir takım deniliyor ama Trabzonspor takımı dört beşten aşağı bu oyuncu vermesi büyük skandal olur bence. Ekuban gibi bir oyuncu nasıl takım getirip de bulamadı, şöyle alın size bonservis bedelim, alın size şunu diyemedi. Ben inanamıyorum gerçekten. Milli takımda iyi bir performans sergiliyor. Gitti goller attı. E, ligimizde zaten kendisini ispatladı. Bir, bir gücü kuvveti yerinde bir kariyer yaptı ama arkadaşlar görüyorsunuz elin adamı gelin parayı vereyim basayım alayım demiyor. Ekuban tabii ki de başka yollara gitti. Ben hani problem çıkartayım dönmeyeyim. Hani Sörloth nasıl dönmedi gel gitti. Ben de bu kafadan gideyim diye bir kafada bir strateji var. E tabii şimdi on sekizi çok kritik zaman. Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu oyuncu profesyonel. Ayın on sekizinde eğer alır da gelir de transfer bitmezse mecbur dönecek. Dönmezse bir sene top oynamamaya göze alamaz. Cezalar yer, para kazanamaz. Mecbur dönecek. Çünkü bir sözleşmesi var. Döndüğü zaman da inanın bana hiçbir şey olmamış gibi gülecek, eğlenecek, pozlar verecek, antrenmanlarına devam edecek. Ve kalırsa da Trabzonspor takım için elinden geleni yapacak. Son senesini iyi geçirmek zorunda. Son senesini iyi geçirmek zorunda. Biz de bedavaya gidebilir belki ama bizim için de iyi bir performans sergiler. Ki yöneticiler sözleşmeyi uzatmak için bir çaba sarf ederler. Geçtiğimiz dönemki devre arasından beri Ekuban'da bir e, hareket var. Ve ben bu hareketi gördüm. O performansa yansıdı. Sizler de gördünüz. Hep beraber burada tartıştık. Biz bu adamın ya sözleşmesini uzatın ya da satın dedik. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Nitekim satışa kadar geldi bu olay. Bakalım nereye kadar gidecek. Şimdi e, Alioski'de para sıkıntısı var. Alioski para sıkıntısı çözülürse bence Alioski'nin transferinde e, bitmesi çok yakın olduğunu düşünüyorum ben. Forvet'te bizim bir belirsizliğimiz var. Lapadula beklemede. Cornelius'la alakalı hiçbir şekilde veri akışı olmuyor şu anda. Hiçbir şekilde duyum yok Cornelius'la alakalı. Cornelius da bir hamle yapmadı. Şimdi Sörloth'la alakalı gelişmeler var. Sörloth'un hocası çok memnunum, çok çalışkan, şöyle falan filan dedi diye Almanya basınında çıkıyor. Bir taraftan söylenen haberlerde Sörloth'u kesin kiralanacak, Sörloth'tan memnun kalmadı, Sörloth'u beğenmedi deniliyor. Yani hazırlık döneminde ben Sörloth'tan, Sörloth'tan memnun kalmadı falan filan gibi haberlere inanmıyorum. Sörloth'un kiralanacağı haberleri de net bir şekilde çıkmıyor. on dört on beş Temmuz işaret etti başkan. Kamp dönemini işaret etti. Hala bir gelişme yok. Sörloth'un Fenerbahçe Galatasaray'ın istediği, Beşiktaş'ın istediği konuşuluyor. Türkiye'de bütün takımlar, Almanya'dan, İtalya'dan takımların olduğu konuşuluyor. Ama şimdi Sörloth Türkiye'ye neden gelecek? Trabzonspor takımına neden gelecek? Bunlar çok önemli detaylar. Şimdi biraz daha bilgiler çoğalsın. Biraz daha Sörloth'la alakalı bilgiler gelsin. Görüşmelerimizi yapalım. Net bir Sörloth videosu çekeceğim sizler için. Hepiniz merak ediyorsunuz ama Sörloth'la alakalı gelişme Almanya basınında Sörloth'un kiralanacağını vurguluyorlar tekrardan arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Bu da Trabzonspor takımına müjdeli haber diye geçiyor her yerde şu anda. Bunu söyleyebilirim sizlere şu an Sörloth'la alakalı. Videomun sonuna geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.